Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Hardcore Survival bölümüyle sizlerle birlikteyim. Dostlar hatırlarsanız en son su altı tapınağına baskın düzenlemiştik ve sizlere söylemiştim baskınlarımız finale kadar devam edecek diye ve bugün de ihtiyacımız doğrultusunda bir baskın yapacağız. Arkadaşlar ben sizlere demiştim ki büyü için ben Nether Kalesi'ne giderim diğer taraftaki ve Nether yumrusu getiririm dedim. Getirdim ama gereksizmiş. Onu sonradan anladım. Ve biraz da şey getirip bu kadar Nether yumrusu yaptım ama arkadaşlar köylüleri dönüştürebilmek için Nether yumrusuna gerek yoktu. <laughs> Onu unuttuk, sonradan geldi aklıma. Deli gibi köylü çoğalttım. Şöyle göstereyim. Siz en son ne kadarını gördünüz hatırlamıyorum da şu iki tane vardı. Gerisini bir 12 tane falan daha mı? Sanırım 14 toplam çiftçi köylü oldu. Köylü getirdim. Ve şuraya kadar şu ilk baştaki hariç şunları komple ısıtırıp çevirtmiştim önce arkadaşlar. Şunları daha çevirtemedim. O yüzden o sayede daha doğrusu bir zümrüte, yani bir kabağa ve karpuza bir zümrüt veriyor. Burada bir sürü alışveriş yaptım. Biraz da karpuz kabak da biriktirdim. Çok AFK'lı bir süreç de geçti. Yine dans menüsü açıldı. Şöyle göstereyim. 192 güne gelmişiz arkadaşlar. AFK'da yaptım, sürekli çalıştım da günler hızlı hızlı geçti. Zümrüt feneri yapmaya çalışıyoruz biliyorsunuz finalden önce. Onun için biraz malzeme topluyorum. Yani çok zor bir olay değil. Her türlü yaparız da yine de önlemimizi önceden almak lazım. Ve şunlardan da sürekli cam alışverişi yapıyorum. 11'den 5'e düştü. Bunlar sanırım 1.21 4'teyim ben şu anda. O sürümden sonra ikinci ısırtışa çevirmeye, yani ikinci çevirmeye sanırım daha da ucuzlatmıyorlar. Ona emin değilim. Seni yine siz yorumlarda yazarsınız. Hepsini bir tur daha ısıttırırız belki. Şurada bir adet köylüm var. Arkadaşlar yine dışarı çıktım. Zombay kardeş, bakın bunun ismi de. Abi zombi arıyordum. Yine full altın zırhlı zombi geldi. Yani böyle bir şans olamaz. Bizim sarıların süle vardı ya, onun gibi. O geldi. Onun haricinde zaten zırhlarımızı hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz. Bunlarla ilgili herhangi bir şey olmadı. Deli gibi köylü var. Köylü farmını sürekli çalıştırdım. Ve patates sayesinde de bir şey atmama gerek kalmıyordu. Hani kendileri çoğalıyor ya. Aa bak şu zehirli patates de bunların envanteri bu doldurur. Aslında bunlara havuç koymak lazım. Zehirli patates envanterini almıyorlar sanırım. Şu an durdurdum yine en son. Burada yine bayağı bir şey var. Bunlara ihtiyaç duymayabiliriz, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar karpuz kabakçıların hepsini direkt yekten hem karpuz hem kabakçı yaptım. Direkt kabağı görünce durdum. Çünkü sadece karpuzcu olunca olmuyor. Bunu yapmak için de biraz köylü feda etmek gerekti. Onu söyleyeyim. Şurayı da bilerek kapattım. Burada iksir tezgahı var. Çünkü bu tezgahları görüyorlar. Şu önlerindeki mesleği almıyorlar arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı oluyor. O yüzden burayı kapatmıştım. Yine iksirleri yaparız. Bugün ne yapacağız? Ben birazcık altın havuç alayım. Artık altın havuç yemeye başladık arkadaşlar. Şu arkadaşlardan birazcık altın havuç alıp yemeğimi bir fullemek istiyorum. Fazlasını şuraya atalım. Burada da göstermeyi unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum da. Yani şu köşedeki yerde biraz AFK bırakıp karpuz kabaklarının yetişmesini bekleyip ve bunların tekrar sıfırlanmasını bekleyip sürekli bir alışveriş içerisinde oldum arkadaşlar. Çakmakla da işte hoşumuza gitmeyen köylüleri Göçe yolladık, arkasından mum yaktık. Şimdi onun harici bir şey yok. Arkadaşlar bugün ne yapacağız peki? Hani bugünle ilgili dedim ya gideceğimiz baskın. Zaten baştan anladınız da. Bir tane bastion bulmuştuk hatırlarsanız ve bayağı büyüktü. Oradaki altınlar lazım bize. Niye? Çünkü iksir yaparız ama altın elma lazım. Altın elmam bitti. Biraz yaptım ama daha fazla lazım. O yüzden elmayı bu arada çiftçilerden alabiliyorum. Elma var ama altın yok. Bitti. Evdeki bütün altın bitti arkadaşlar. Maalesef ki. O yüzden gidip Nether'dan altın toplamak yerine Bastion'a baskın düzenleyeceğiz. Kalkan alsam mı emin değilim. Bir de bence ateş direnci iksiri yapalım diyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Mantıklı değil mi? İksir tezgahımız var. Ya bir yere düşeriz düşeriz. Nedir abi orası yani? Şişeler falan hep oradaydı değil mi? Mama kremi falan da var. Yanımda buraya getirdim diye hatırlıyorum. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Şunun üstünü açalım. Evet abi, mama kremimiz de var. Şimdi 1, 2, 3, 3 tane yaparız. Şöyle. Öncelikle Nether yumrusu. Aa, ben Nether yumruğunu buraya ne koymamışım? Ekstra topladım biraz da şuraya attım armut gibi. Oradaki sandığı unuttum. <laughs> Artık meslek vermezsek buranın üstü açıkta durabilir gerçi. Yanlış hatırlamıyorsam hatta bence şöyle yapalım. Şunlarda da su dolduralım. Suyu da şuradan dolduruyorum zaten. Ateştir. Ya şu her yere bak. Enderman sürekli temizliyorum temizliyorum. Her yere bir tane daha öldürdüm orada. Bir <laughs> incir zırhmıstın dedi. Daha düştü. Şöyle bir tane basıp garip iksir yapıyorduk. Yaptık bunu. Etkisiz mi? Ha, su şişesi diyor direkt. İki tane incimiz oldu. Şunu da basarız şöyle. Bir de bunları patlayıcı yok içmeli yaparız. Bir de eve gidip redstone getireceğim. Aslında iksirci olsa da burada redstone direkt onlardan alırdık. Tamam, ikisi de tamam arkadaşlar. Şöyle atıyorum şunu, inşallah hatırladığım gibidir. Ben bu sırada şu zümrütü falan da bırak eve bir gideyim. Şey alayım geleyim. Dur bunu oraya koyacağız. Kızıltaş alayım, bunların süresini uzatalım bir. Dur böyle miymiş tam emin olayım da. Yoksa evde mama kremi varsa mama kremi getireyim. Aynen, ateş direnci iksiri oldu arkadaşlar. Dur abi şurada bir yatalım. Gideyim evden biraz hemen kızıltaş alayım geleyim. Ha bu arada arkadaşlar kızıltaş aldım giderken aklıma geldi. O Nether ararken size yemin ediyorum ilk öldürdüğüm Wither'da. O diğer gittiğimiz kaleyi de gösteririm size. O kaleye giderken bizim kendi kalemiz var ya, orada karşıma Wither iskelet çıktı. Bak ilk çıkan da ganimet olmaz sayesinde de olabilir bilmiyorum. İlk çıkanı öldürdüm, kafa çıktı direkt abi. Son bölümde işimize yarayacak bu. 3 tane kafa toplayıp bir de Wither keseceğiz. Zümrüt fenerini de açmak lazım abi. Zümrüt feneri yaptık bitti bırakalım değil. Bir de açarız en son. O da bizim için önemli. Biraz da kafada toplayabilirim bölüm arasında. Artık kafayı da yani yeter. 500 videodur topluyor yani. 500 seridir yeter. Bıktık ya. Harbi bıktık. Bazı şeylerinden harbi bıktım Survival'ın. Direkt videoda yapmaktan. Şunları hemen bir 8 dakikalığa uzatalım. Belki üstünü yine kapatırsak şu kesilmiş konular da burada dursun. Bu iksir de olsun gidiyorum ya. Kalkan falan almayacağım inşallah. Keskinlik onlara etki ediyordu diye düşünüyorum. Çünkü onlar normal domuz adamlar arkadaşlar. Diğer domuz adamlar ölü varlıklar, onlar değil. Bu kadara gerek yok bence ama neyse. Nether'ı da bağladım bu arada. Bug oluyor diye onu da hallettim. Merak etmeyin, gidince görürsünüz. Nether'a geçiyorum dostlar. Portal hala aynı. Portal şuraya mı taşısam dedim de geri vazgeçtim. Böyle bir yere taşıdım. Hemen burada şeyler attığı için şurada bir iksir içeyim bir tanesini.
Şimdi buradan sadece geçeceğiz. Burada pek işimiz yok. Bastion'ın yerini biliyoruz. Yanımıza blok alsa mıydık? Biraz giderken alırız abi. Blok niyetine. Atın lan hadi. Terbiyesizler. At lan hadi. Şu bir tane öldüreyim de öyle gideyim dur. Ateş direnci iksiri bayağı da basit yapılıyor aslında. Yani her seride yapılması gereken bir şey. Birlerde 3 oldular. Dur lan bir de belki çıkıyormuş buradan da. Aa vallahi çıktı. <laughs> Arkadaşlar garip bir şans ya. Şu kemikleri atsam acaba? İkinci kafa çıktı şaka gibi ya. O da böyle çıktı. Yemin ediyorum yine böyle Bastion'a gidiyordum bu yoldan. Bastion'a gitmiyordum lan. Şeye gidiyordum. Diğer kaleye gidiyordum. Bu kalede şeyi bulamadık ya. Diğer kaleye gideyim dedim. Yol üstünde böyle bir tane çıktı karşıma. Öldürdüm, kafa düşmüştü. İkinci kafa da düştü. <laughs> Güzel, şanslıyız. Bu ara şanslıyım. Şu kaleye gittim arkadaşlar. Şu tarafta vardı ya bir tane. O da bayağı güzel. Bu arada Wither kafası toplamak için oraya da gidebilirim. Çünkü o da ruh kumlarının olduğu bir yerde. Bu arada altın bir şey giymemize gerek yok arkadaşlar. Bastion'a girdiğiniz an her türlü bildiğim kadarıyla altın da olsa yanınızda saldırıyorlar. Şuradan yine çok az bir blok toplayacağım. Bir iki stack. Tamamdır abi. Küreye çok ihtiyaç duymayacağımı düşündüğüm için 4'e blokları aldım. Haydi bakalım Bastion Efendi. Şimdi arkadaşlar yekten buradan girmeyeceğim. Şu köprüden gireceğim. Biraz tehlikeli sular. Bize bol bol altın lazım. Ateş direnci iksirimiz hala var. Şeyi de elden kaybetmeyeceğim, güvenliği. Allah ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Orada kırdığım niye öyle uçtu ki ya? Oo, bir sürüler. Arkadaşlar böyle yerde şöyle yapın bakın. Hemen yükselin. Ok atan olabilir. Sağa sola bir dikkat edin. Mesela şu arkadaşları böyle temizleyeceğim. Bende tüy düşü yok mu abi? Direkt şu aşağılara atlayabilirim. Tüy düşü 4 var yani. Tüy düşü 4 başka bir seviye ya. Bak şu okçuları hemen temizleyeceksin abi. Onlar sana atmadan sen onları temizleyeceksin. Gelin gelin çıkın oraya tamam. Dur önce ben öldür, önce ben öldür diye ısrar ediyorum. Gelin. Altema da almadım yanıma. Kardeşim koruma 4 zırhlar var. Gerçi pantolonumuzda sadece koruma 4 yok herhalde. O da o kadar büyük etkisi olacağını düşünmüyorum. Şu aşağı ineceğim. Şuraya bir çık abi bir saniye. Bir iki tane yüksel. Heh. Direkt hiç damage bile almadan bunları öttürebilirim ya. Elinde altın ne var bunun? Kılıç, balta balta. Baltası nasıl vuruyormuş dedim de yok abi yarım kalp falan götürdü. Şeyler geliyor. Bir sakin ol. Dur abi kendime bir kaçma rampası gibi bir şey yapayım da şöyle. Şuraya atlarız hemen. Şuraları bir temizleyeyim. Bunun içine şey de çıkabilir bu arada. Zırha basılmalık şablonlar var ya. Şöyle bir okla büyükleri bir temizleyelim. Abi yani ateş direnci zırhını şeyini biz ikisini boşa getirmedik kardeş. Arkadan ok attılar düştük ama hiç fark etmiyor. İşte bugünler düşünerek biz ateş direnci. Kim vurdu beni? Kim vurdu lan beni? Kim vurdu da belli değil. Kim vurduya gittik. Elmas çizme. Aa bak nedir? Bunu bu arada şablonlar yükseltmek için ona ihtiyacımız var ve netherite bulduk, güzel. Biz buradan full netherite bile olabiliriz ha. Bir ara bir seride öyle olmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Şu bıdıcıkları da temizliyorum abi. Ben niye bunlarla uğraşıyorum ki? Benim ateş direnci iksirim var zaten. Şu altınları hemen bir alayım. Bak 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 nasıl çıldırdılar. Bak nasıl çıldırıyorlar.
Tamam oğlum, hepinizi temizleyeceğiz, tamam. Sakin. Abi diyor beni temizle diyor illa. O diyor beni temizle, o diyor. Ne oluyor lan? <laughs> Bana meydan dayağı attılar bildiğin. Şurayı kapatayım da oradan biri gelmesin. Şunlardan da alalım biraz ya. Ateş direnci iksiri için lazım olur. Baksanıza abi deli gibi vuruyorlar ha. Peş peşe peş peşe, bunlar da sıkıntı. Sen değil mi? Şu ara ara ok atan sensin değil mi? Terbiyesiz seni. Benim attığım oklar yanıyor şurada. Köşede kıyıda. Cıs cıs sesler geliyordu. Nereden geliyor diye düşündüm de. Şunu da alayım, burada işim kalmıyor zaten. Şu yanları falan arayacağız artık. Tamam. Yanlarda da odalar oluyor arkadaşlar. Sandıklar oluyor. Şimdi oralara bakalım, hadi bakalım. Riskli mi iş? Riskli iş. Ama risk bizim göbek adımız biliyorsunuz. Bu tarafına çıktık, tamam. Evet. Gelin bakayım. Oklaşalım mı? Tamam. Şunları şöyle öttürelim. Bu arada güç 4 olmu. Güç 4 mü benim ya? 5 değil mi bir de? Ona rağmen çok iyi. Atlıyorum ya oraya. Biraz cesur. Biraz cesaret. Hadi gelin bakayım. Gelin lan. Aa, ölümsüzlük totemi varmış elimde. Yemin ediyorum şimdi fark ettim. Onun cesaretine şey yapmıyorum yani, merak etme. Gel kılıç. Gel kılıç. Gelin lan. Gel lan. Bu zırhları biz boşa yapmadık koçum. Bu zırhları değirmende ağartmadık. O söz öyle değildi de neyse. Bunların hazine odaları vardı. Onları bu şeyciler çok iyi biliyor da. Speedruncılar. Sağa sola bakalım abi, biz de buluruz ya. Alt katlara falan, yan odalara. Dur bakayım şuraya merdivenle bir indik. Ula çevreyi turluyorum dostlar ama çevrede bir şey yok. Yok, buraya 4 tur attım. Üst katlara falan bakacağız artık. Ya da en üstten bir girip bakacağız. Şöyle bir şey yapabilirim. Şuradan ateş direnci iksirim kaçta kaldı? 51. O zaman şunu iç abi. Hiç boşa risk atma, direkt 8'lensin. Aynen. Zaten fazla. Baksana abi, en tepeye kadar bayağı yeri var ya. Bir ok mu çekti? En tepeden mi girelim bilemedim. En tepe harbi mantıklı olabilir. Ön tarafından girelim ya. Ön tarafın tepesinden girelim. Biz burada kendimizi niye boşuna şeye zora sokuyoruz? Aldığım sandıkları kırsaydım keşke. Şimdi kardeşler gelin bakayım. Gel gel gel. Gel abi. Zora düşersem lava atlarım. Hiç zora düşeceğimi de sanmıyorum. Zırhlarıma ve kılıcıma sonuna kadar güveniyorum. Ah. Oy, full altı zırh biri geldi de. Şurada bayağı bir yoğunluk var. Burada bir yerde. Ya üstte ya altta. Ben bir tur daha üste çıkacağım. Alttaki spawn olanlara bak. En üstlere mi çıkalım ya? Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bu taraf geldiğimiz yer değil mi? Değilmiş la ana. Boşa atladık. Oğlum nerede sizin sandıklarınız falan lan? Alttakileri aldık yolda, daha fazlasına ihtiyacımız var bizim. Kaç? 19 tane altın blok olmuş aslında. Bu da bir iyi de. Hah, köprüyü buldum bu taraf. Biraz daha blok gerekebilir. Şimdi köprüden şuradan üste çıkacağım. Üstten inelim ya yavaşla. Üstte de inilecek yer yok çok. Sanki de. Yerleri kırıp şöyle ineceğiz. Alt boşluğa gelebilir. Aynı yere yine inmiş oluyoruz. Ne fark ediyor? Tamam, şuralardan şöyle gezerek arayalım. Buralar zaten şöyle dışarı çıkıyor sanırım. Bir şey olma şansı pek yok. Bir tur atıp bir aşağı, bir tur atıp bir aşağı şeklinde gezebiliriz arkadaşlar. Ha, şöyle koridorlar arası kendim geçiş yapıyorum. Yok abi, ben bir alta iniyorum. Hiçbir şey yok buralarda ya. Ben karışık geziyorum o zaman ya. Oo, şu alt katta olabilirler.
Bayağı temizledim gibi hissediyorum bu arada ya. Burada spawn oluyor bunlar sürekli değil mi? Bence bu taraf bitti abi. Diğer tarafa gitmemiz gerekebilir. Burada ben çok bir şey olduğunu sanmıyorum. Şöyle şu karşıya doğru hızlı yolla gidelim. Blok bitiyor sürekli. Normal bloktan varmış. Yukarı çıkayım, şu karşı taraftan karşı tarafa gidelim bir de. Buranın koridorlarında sanki böyle şey olacak gibi bir koridor yok ya. Hazine olacak gibi. Sandık. Karşı taraf sandık taraf falan mı acaba? Ha evet, burası sanki daha şey. Emin olmamakla beraber. Yok lan, burada bıdıcık bir şeymiş. Ya bu topladığımız da yeter bize de yine de hani daha fazlasını da toplamak isterdik tabi. Mahzenler var burada. Şöyle yerleri falan kazıyorum belki bulurum diye de. Yok abi, en altlara kadar indik. 19 altın bloğu, 2 tane nedir yükseltmesi ve şeyi de çok iyi de. Bizim bu arada şunu elmasla çoğaltacağız. Elmasımız yok değil mi bizim? <laughs> Elmasları bitirdik. Biraz elmas toplamak da lazım. Buranın tepesine doğru da bir gidiş var. Biz direkt aşağı indik. Bak burada da bir sürü sesler geliyor. Gelin bakayım, gelin bakayım. Oy şöyle harbi sakin ol. Sakin olursam hallederim. Sakin ol. Tamam, bir tane kullanacak şey ölümsüzlük totemine. Tamam. Ölmedik, hala ölmedik. Abi sakin olursam bu işler hallolur. Heyecan yaparsan olmaz. Yine öyle yazmak oldu ama. Ha, bu zaten varmış. Evet. Sakin olduk, kazandık abi. Armutlar size aşağı düştüler. Birkaç tane aynı anda vurdu, kendimi kapatacağım diye aslında. Bir yandan vursaydım belki bu olmazdı. Orada heyecan yapsak tak gittik abi. Kaç kişiydi lan onlar orada? 3, 4, 4, 5 tane vardı herhalde değil mi? Bak hala ses geliyor. E ben şimdi sizi tek tek naneyi yedirmedim mi? Oo. Abi şundan alalım. Tabi bir sürü ses var ha, dikkat etmek lazım. Eklem bacakların kıyameti. Bunu alayım lan, belki aşağıda kullanmayız ama. Aa, şablon da bulduk. Kemik. Keskinlik 5 demir kılıç. İyi, en azından bir ganimettir. Aha burada da altınlar var. Aradığım yerler buralarmış lan. Aha burada burçların üstü. Vay be. Ölümsüzlük totemi olmasa nane challenge ama yine söylüyorum o riske girmezdim abi. Ölümsüzlük totemi olmasa. Bir blok kırar önüme blok koyar bir şekilde ölmezdik. Zaten de ölmedik. Hayır. Atma lan. O arkası dönükken attı. Vay hileci vay. Tamam burada bitti. Güzel güzel. 20 tane altın bloğu. Nether yükseltmeleri, netherite, antik kalıntısından şeyine kadar her şey var yani. Şuraya bir tur daha gireceğim. Buranın üst katlarına baktık mı? Baktık herhalde değil mi? Burada çok bir şey yok. Hazine o taraftaymış. Tamam, bir şey kalmadı ya. Aksiyonun dibi budur kardeşim, işte budur. <laughs> Gözü kara gittik. Hadi bakalım. Şu tarafta da Enderman toplayabilmek için alan var. Biraz Enderman'den mi toplasak bilemedim. Dur bir döneyim abi. Şu iki tane Netherite'ı falan basayım. Bir elmas var mıymış? Bir şablon yükseltmeleri yapalım. Artık deli gibi altın bloğumuz var gördüğünüz gibi. Yani çevirmeleri kolayca yapabiliriz. Aha. Bir tür iskelet düştü yukarıdan. Dur abi gitmeden bir de o zaman şurada biraz şey var ya, ateş direncim. Burada keselim biraz. Baksana sağ solda var wither iskeletler. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Bir tane de altta var. Bunlar ama darbe kılıçla gelmek lazım arkadaşlar. Sen çıkamıyor musun sen? Gel bakayım.
Ateş direnci iksirimi içmem lazım yalnız kullanabilmek için. Şunu içelim. O uzakta geldiğimiz yerde ne kadar spawn oluyordu arkadaşlar Wither iskelet, hatırlıyor musunuz? Aa, burada yok, öldürdüm ben Blaze'den çubuk düşmüş, bunu almayı alamamışız. Bunlar da lazım abi. İksirler için yakıt. Bak hele terbiyesizlere. Gelin lan, ateş direncim var artık. Gelin bakayım. Siz biraz ganimette keseyim de. Çubuk lazım oluyor biliyor musun? Bak istemesek şuralarda Wither iskelet deli gibi spawn olur. Şu an bakıyoruz yok. Neyse bir gidelim eve de hele. Oha bu ses ne abi ya. Oyun da var ya gerçekten. Haydi giriyoruz. Bakın ne kadar düzgün geldiğimiz yerden çıkacak. Yeah. Ben şu envanterimi güzelce bir boşaltacağım arkadaşlar. Madem öyle o zaman şu köylüleri ısıttırma işini beraber yapalım mı? Hani geçen şey diyordu ya arkadaşlar. Aa biz de seviyoruz falan. Şu an aksiyonumuza girdik, onu beraber yapabiliriz aslında. Dostlar iksirleri şöyle koydum. Aa, iksirleri iksir tezgahını oraya götüreyim ya, burada durmasın. Şunlar falan koyduk. Hiç elmasımız yokmuş. Benim harbi elmas toplamam lazım. Netherite basmak istiyorsak. Belki full netherite olup ejderha keseriz. Ya da o iki parça en azından basarız göğüslüğe, pantolona falan. O yüzden bulmak lazım. Şimdi diğer tarafa da şuradan biraz şey götüreceğim. Şu mama kremiyle şunu da götüreyim ve ayrıca tabii ki altınları bir götürelim abi. Şu kadar altın. 5 tane nugget kalsın. Hemen şunları şöyle atalım arkadaşlar. İksirleri de at. Hadi bakalım kaç tane altın elma çıkacak. Fazlasıyla çıkar. Çünkü hepsini yapacağım bu arada. Hepsini yapmak zorunda değiliz biliyorum ama yapacağım. Hem belki şeyde kullanırız. Aslında base'dekileri de getirseydik. Biraz da fazlasını da belki yaparım abi. Kütüphanecilerin veya camcı köylülerin. Çünkü artık kârdayız. Size göstereyim mesela, bekle. Şurada dostlar şuradan aldım. Tamam mı? Şunlardan aldım. Ve şu da şey. Kaç? 28 tane falan var değil mi? Şuradakileri almıyorum. Şöyle çevir mesela. Daha sonra bunlara sat, ısıttırdığımız için aşırı kârda oluyoruz. Bak tekrar da bir de sıfırlandılar. Arkadaşlar bakar mısınız? 49 tane zümrüt oldu. Anlatabildim mi? Her türlü kâra geçiyoruz. Hatta şunlar oğlum ben zümrüt feneri yapacağım gibi ya. <laughs> Şunlara gerek yok da yine de yapalım. Belki fazlasını yaparız durur. Bunlar da hemen sıfırlandı abi. Bir tane alışveriş yaptım hemen sıfırlandı. Şurada bir tur daha sıfırlanacak birazdan. 60 tane de buradan. Şunu da ver. Bunları da yine bloğa çevir. Hop şöyle. Bir buçuk tek oldu bile. Bir ses geldi. Şu ikinci, birinci zaten sıfırlandıydı. Aa, ulan ne oldu? Kafam bir anda oraya niye döndü? Heh, bir de şunu, şu malzemeleri de şey yapıyorum bu arada arkadaşlar. Seviyeme bakar mısınız? Malzemeleri tamir etmeme rağmen deli gibi seviye var zaten. Ekstradan yine 24-25 tane zümrüt. Bak şunlar geri sıfırlandı. Şunlar geri sıfırlandı. Devamlı yani. Hem onlardan hem bunlardan kasacağım. Deli gibi zümrüt. Çevir abi. Şuradakileri de ver hatta. Bunları da çevirir satarız. Şunları da satıyorum. Sadece bunlar değil. Aa bu şu soldaki niye kilitlenmiş? Şurada da var iki tane. Bir tanesini ısıttırmadım. İşte şunu ısıttırmadığım için bu biraz kazıkçı gibi de. Şimdi onu da ısıttıracağım. Ona tek başına bir iksir kullanacağız ama. Ben gideyim iksirleri yapayım ha. Bunlarla uğraşırken niye oyalanıyorum ki burada? Buradan su getireceğiz. 6 tane yapayım. Sıra sıra. Sanırım zaten 12 tane çevireceğim ki var. Şu baştaki de 13 de. O sırada da bunlar çevrilir. Ben bir şeyler getirecektim ha. Şu şeker. Örümcek gözü yapabilmek için şurada şeker var mıydı bizim?
Nasıl yoktur? Dur alayım da geleyim şeyden. Deli gibi şeker kamışları var. Şuradaki şeker kamışını da bir toplayayım, lazım olur illa. Öyle değil lan. Aa bak Enderman buradaki bloklardan bir tanesini almış arkadaşlar. Hadi buyurun. Vay terbiyesiz Enderman vay. Tamamdır dostlar, bayağı bir şekerimiz oldu. Şeker kamışımız. Bunları şekere de çeviririz. Taşı bir tane çevirsem benim için yeterli olur. Diğerlerinden normal sandığa atarız, satarız ya da. Bunlar da zaten örümcek gözüyle şunla bununla ne yapacağız ki abi? Hepsini mantar. Barut değil. Bunların hepsi çevir ya. Bir stek olmadı. Niye olmadı? Ne bitti? Ha, mantar yok. Tamam, 17 tane fazla zaten de. Ben su şişesi doldurduydum 6 tane. Ha, şunun içine attık değil mi biz? Hep unutuyorum ya. Tamam, bunları hemen birer tane yapalım. Hatta ben size bir şey söyleyeyim. Ben 3, 6, 9, 12 tane iksir yapayım. Şöyle doldurayım. Ne fark eder abi. Şu sandığı da şurada genişleteyim. Bir sandık daha yapayım. Tamam, şöyle bir ikili sandık yaptım. Şu dışarıya bir yere koyacağım bunu arkadaşlar. Hazır iksirleri buraya atacağım. Oraya iksir malzemesi, hazır iksirler burada, tamam. Zayıflık oldu bak mesela. Hemen bunları oraya atalım. Patlayıcılı yapacağım bunları. Bir dakika, unuttuk onu. Bunlar dönüşsün, şuraya biriktirelim. Şurayı da şöyle biraz düzenleyeyim. Blaze çubuklarından da biraz yakıt atalım ya buraya. Fazla fazla var da. Ben bu sırada yine 6 tane şişe doldurayım getireyim abi. Al bakayım şu zayıflıkları. Şuraya şimdilik biriktirelim. Bir 6 tane daha yapayım. O sırada şeyler ısıttırabilirim aslında bize. Çünkü 12 tane yetecek. En baştaki için yetmeyecek. En baştakine de o sırada olur. Base'ine döndürünce yaparız onu da. Tamam. Şimdi bunlar da yapsın. İksirlerim ve altı emanım burada bir dursun. Isıttıracağız şu an. Biz şey yaparken dönüşmez zaten. Biraz şey mi alsam ya, bir dakika. İsim etiketi alıp isim ver. Korkuyorum abi. Uzağa bir yere bir işim çıkar. Giderim silinirler diye. Zaten zümrüt var. Deli gibi de kasıyoruz. Bir dakika. Evet abi. Al abi. İsim etiketi. Seviyeden çok da bir şey yok. Kaç tane köylü varsa o kadar. Zümrüt çok abi. Zümrüt kasarız arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim. Şunları bir çevireceğiz. Biz tek alışverişte zümrüt feneri yapacağız. Abartmayalım da yani ona yakın. Al deli gibi isim etiketi. Elini korkak alıştırma. 51 tane aldım. <laughs> Zümrüt bitti. <laughs> Hiç sıkıntı yok olsun arkadaşlar. Çok çok kolay kasıyoruz zümrütü. Hiç merak etmeyin. Kaç köylümüz var? Fark etmez abi. Bunun yarısına şöyle bir 30 tane. 30 tane yok bile be. 30 taneyi piramit halkı diye isimlendirelim. Geri kalan isim etiketini de şuraya atayım. Bunların hepsi isim vereyim. Isırılır mı ısırılır. Ben AFK bırakırım. İçeriye bir tane zombi girer. Ne gerek var abi? Silinmesinler. Hepsine isim veriyorum. Aslında Minas Tirith üyelerimizi de verebilirdim. Belki bölüm arasında öyle yaparım. Minas Tirith üyelerimiz ismini veririm. Ama abi buna vermek saçma geliyor. Niye biliyor musun? Bunları ısıttırıyoruz. Orada kilitli bekliyor falan. Üzülüyorum. Yani Minas Tirith üyelerini isim verince şey yapman gerekecek çünkü. Onlara iyi davranman gerekiyor. Bunlar insan değil, gerçek insan ama isim verince sen gerçek insanmış gibi olacak ve ben üzüleceğim yani. O zaman ısıttırma başlasın. Bana biraz blok ver bakayım kardeşim. Ha, şu bloklar alalım. Bunlar ikinci tura ısıttırmayı pek düşünmüyorum. Şuna isim verdiğimiz için şunu da ısıttıralım ya. Ne zaman çevirirsek artık yani.
Buydu değil mi? Zam şey ucuzlatmayan, evet. Ben biraz şu ısırana kadar raylar alayım geleyim. Ray almayı unuttum. Çünkü uçlarda ray yok. Sen ısır onu kardeş. Burada biraz rayımız vardı. 15 tane yetmez. Demir de getirmiştim. Biraz daha ray yapalım da çubuk yokmuş. Şuradan hemen çeviririz. Aa, elimde tahta varmış la. Çubuktan vardı elimde, anlamadım. 63 tane de ray yeter herhalde. İlk baştakini ısırdı. Güzel. O zaten ismi de var bak. Piramit halkı diye hala duruyor. Arkadaşlar hiç uzatmayın burada lafı. Bunu zaten biliyorsunuz buradaki işlemleri. Ben şu ısırılmayanlara nereden itibaren dur bakayım. Bura. Şunlara şu üstten önce bir kır da. Tuzak kapısı koyacağız çünkü. Dönüşmesinler de. Bunların hepsini bir ısıttırayım. Son köylüyü de ısırdı arkadaşlar. Bütün hepsini çevirmiş olduk. Şimdi zombi kardeşi. Bak şöyle hop koşarak bir içeceksin. Sona kadar gider artık. Bu bir gitsin. Daha sonra hepsine iksir atıp alt elma yedireceğiz. Ve burası bir zümrüt basma yeri olacak arkadaşlar. Hala öyle de. Şu anda da öyle de yani. Tamam, bizim zombi kardeşi yerine aldık arkadaşlar. Şimdi geldi. Zümrüt. Bu arada bu taraf diğer tarafa yapmışlar. Bu tarafa da yapalım bir tane. Tam dengine. Merdiven yaptım koydum. Şurada mı? Aa, pasta var burada. Şöyle. Diğer taraf pasta yerinden mi? Yok, şuraymış da neyse. Diğer tarafa geçmek zor oluyor diye. Abi şu Enderman'ler geldikçe de öldürüyorum. Şu zayıf iksirleri de olmuş. Bunları da ben birer tane. Lan sus Enderman ya. Lan ne bağırdı be. Şöyle arkadaşlar iksirlerimizi hazırlayalım. Alt elmalarım nerede? Alt elmalarımı da alayım. At yedir at yedir yapabiliriz. Şimdi 12 tane değil mi? Şunlar şuradan itibaren. Hadi bakalım bunlara bir iksir atalım. Bir de alt elma yedirelim. Şunlar da son 2. Hoppa tamam. Şimdi bunların dönüşmesini bekleyeceğiz. Bu sırada ben bir iksir daha alayım. Baştaki tek başına olacak ama olsun abi. Ne yapak yani hani. İksir yapmak kolay. Altı elma da o kadar sıkıntı değil şu anda. O arkadaş da bir çevirelim hemen. Tamam, ben bunların çevrilmesini bekleyeceğim. Başka yapacağım bir şey yok. Bunları da şöyle atayım. O sırada belki ben de dışarıya falan çıkar. Aa, bu arada arkadaşlar dur. O köylere meslek verebilmek için aldığım ekmekleri görüyor musunuz? Hepsini çünkü dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şu an zaten zombi oldukları için bakamayız da. Hepsi öncelikle bir zümrüte ekmek alarak o seviyeyi verdirdim. Çünkü zümrüt çok zaten. Yok patates havuç falan da üretecek halimiz yoktu şu an. Öyle öyle yaptırdım. Ben mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu sırada ben de yine karpuz kabak falan da satayım şu arkadaşlar. Biraz belki cam falan satarak bir zümrüt kasmaya çalışabilirim. Ve sonuncu da dönüştü arkadaşlar. Hepsi dönüştü. Ben de bu sırada şöyle sandık düzeni yaptım. Buraya zümrütleri, buraya sattığım zincirler, şeker kamışı, karpuz kabakları koyacağım. Buraya da geri kalan ıvır zıvırları. Şimdi karpuz kabak aslında ilk sırada olsaydı daha iyiydi de neyse. Hatta öyle yapalım ya bence. Cam devamlı satacağız. Gerçi cam da devamlı satacağımız bir şey de. Arkadaşlar şunlar tekrar sıfırlandı. Ben bunlardan alışveriş de yaptım bu arada. Zümrütler öyle geldi. Şimdi yenilerden de alışveriş yapacağız. Bunlardan yap yap. Bir türlü tıkanmıyor çünkü bir zümrüt olduğu için. Şöyle bunlardan da güzel bir alışveriş yapayım. Şimdi o kadar hızlı olacağını göreceksiniz ki arkadaşlar. Elimizde malzeme bitecek gerçi. Şu arkadaşları mecbur kabakla seviye atlatıyoruz. Karpuz açılmadı henüz. Bitti elimde malzeme ve ne kadar zümrüt kastığımıza bakar mısınız? Şu crafting'i de şuradan alalım. Tam bunların şöyle tam ortasına bir yere koyalım şöyle.
Burada şöyle geri dolduralım. Bunları da böyle sürekli şeye çevireceğiz. Ve arkadaşlar ince cam da sürekli alıp alıp satıyorum. Dur lan şöyle yapalım. Cam şurada. İnce camları ver bakayım. Şu baştaki de dönüştü ya. Bunlardan birkaç tane daha yapsam mı diye düşünüyorum aslında. Bunlar da bayağı mantıklı da. Kârda yani ısıtırıcı. İkinci ısırtmaya. Daha da ucuzluyor. Bak şu 4 mesela şu an. Bunlar biraz çok alışveriş yaptığım için 5 olmuşlar geri de. Ben sürekli cam da alacağım arkadaşlar bu arada şöyle. Seviye de 73. <laughs> Sürekli seviye kastığımız için. Ve böyle cama çevirip çevirip de bunları da satmaya çalışacağım. Şurada da bir cam satan köylümüz var. Bir tane de şurada var. Bunları da kendi aralarında bir araya toplayabiliriz. Bakacağız duruma göre. Şu fazla. Bu arada o dediğiniz şeyi de teşekkür ediyorum. Öğrettiniz, buldum. Şöyle F3'ten açarsak arkadaşlar. Şurada abi bir şey client diyordunuz şeyin tam altında. Ha, client light. Şurası 0 olduğu zaman spawn olabiliyorlarmış artık. Mesela çok karanlık gördüğümüz bir yere gidelim. Ora bile 3-4 oluyor yani, 0'ı bırak. Mesela şurası bayağı karanlık gözüküyor. 7 mi? 0 sky başka bir şey. Gökyüzü yok diyor. Yanlış tarif etmediyseniz eğer client light dediği. Abi karanlık bir yere gidiyorum 7 diyor ya. Nasıl oluyor ya? Bak şurası bayağı karanlık. 4 diyor. Doğrudur abi o zaman, doğru. Şu an gece ise aslında bir dışarıya bakabiliriz. Gece dışarısı client light kaç oluyor? Yani gece gibi. Aa bak 0 oldu arkadaşlar. Buralar full zifiri karanlık gözüküyor. Ana benim yatağım nerede la? Ha şeyin içine attım muhtemelen. Mıvır zıvır chest'inin. Dışarıda spawn oluyorlar yani. Teşekkür ederim. İzleyicilerimden bir şey daha öğrendim. Şuraya attım muhtemelen yatağımı. Oğlum yatağım yok. Şuraya atmışım. Zümrütlerin içinde de atmazsın yeşil diye ya. Bak yine. Bir Enderman'in biri yine beni diyor öldür diyor. Abi diyor lütfen diyor. Rica ediyorum diyor. İstiyorum diyor. Arkadaş şöyle bir uğurlayalım arkadaşlar. Bakalım. Heh. 6 oldu, artı 1 değil. 2 tane mi çıkmış oldu bunda? 3 tane miydi hatta? 3 tane mi çıkmış oldu? Öyle bir şey oldu. Dostlar bir uyuyorum. Sabah da dışarıdan biraz karpuz kabak toplayıp şunların da seviyesini bir atlatalım. Şöyle şunları atalım şu şekilde. Burası zümrüt makinası oldu ya resmen. Ben bazı sabahlar uyandığımda yani oyunda uyuyup şey yaptım. Direkt karpuz kabak toplamaya direkt gitmiyorum. Biraz uzaklaşıyorum aslında silinsinler sağda solda her yeri yeşil ya creeper falan varsa diye. Bir de arkadaşlar zombiler bilmem bazı yaratıklar düşüp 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 bozuyor. Düzeltmeme rağmen sürekli bazı yerler bozuluyor. Bak şurada falan birazdan göreceksiniz. Bak, örnek şu mesela. Burada düzeltiyorum geri bozuluyor. Düzeltiyorum geri bozuluyor. Öyle sinir bozucu şeyler oluyor. Şu an bu topladıklarımızın hepsini eşittir bir tane zümrüt abi yani. Mükemmel. O kastığım zümrütlerle de tekrar cam falan alıyorum. İnce cam satıyorum. O da katlıyor. Geri kalan köylüleri de full cam şeyi yapabilirim. İnce cam satın alabilir bir şekilde de tasarlayabilirim. Yok zor olmuyor olmayacak bizim bu zümrüt feneri yapmamız da. Güzel yapalım diye uğraşıyorum. Tamamdır abi şöyle birer buçuk, bir buçuk stek, diğeri de bir stekten biraz fazla. Karpuz hep az çıkıyor. Niye bilmiyorum. İkisini aynı eşit seviyede ektim ama anlamadım olayı. Sondan başlayarak alışveriş yapıp geleceğim. Çünkü şuralarda zaten alışveriş yaptık. Öncelikle hepsini birer tur Şöyle bir seviye atlatana kadar şey yapayım da. Lan kabak bitti. İnşallah şurada. Şah tamam. Burada zaten şeymiş. Açılmış. Tamam, karpuzlar da bunlara satacağım bu arada. Şu ikisi yan yan oluyor. Onlar çok daha güzel olmuyor. Bak şöyle. Şöyle yani. Tamam. <laughs> 2,5 stek şöyle zümrütümüz oldu dostlar. Bunların hepsi çevirelim. Hatta bunları çevirmeyelim abi. Biz yine ince cam alalım. Yedekte tutalım. İşte birazdan sıfırlan ikinci tura da alırım da. Şimdilik yeter. Şurada da bayağı bir cam var zaten. Bunları da böyle çevireceğiz. Normal camları da şöyle. Bunları da şöyle ara ara alırım arkadaşlar. Envanterde oluyor da. Bunlara böyle sata sata beklerken mükemmel bir şekilde zümrüt kasancı kardeşim. Oradan zaten arttırıyoruz. Buradan da ikiye katlıyoruz resmen. Bak bunlar tekrar sıfırlanıyor. İkinci tur alıyoruz hemen. Sıfırlanmamış da. Sen niye sıfırlanmadın lan? Hah. Sıfırlandı şimdi. Köylülerle uğraşmayacağım, uğraşmayacağım dedim. Yine kendimi köylülerle uğraşırken buldum abi. Hastalık gibi bir şey ya bu Minecraft'ta köylüler harbiden. Tamam şöyle. Bunları da bloğa çevirelim. Bak kaybettiğimiz zümrütleri geri topladık. Şuraya da karpuz kabak biriktireceğim. Biriktirip toplu toplu satarım. Bakacağız duruma göre. Gecem oldu yok. Tamam o zaman arkadaşlar şöyle dışarıda çıkayım, videomuzu dışarıda bitirelim. Bu bölümümüzde burada sonuna geldik. Artık bir iki bölümümüz kaldı muhtemelen. Bir diğer bölüme macera olarak arkadaşlar Trial Chambers da olabilir, Warden da olabilir ama Warden'da bir macera yok. Yani şöyle bir sıkıntısı var Warden olayının. Sadece Warden'ı uzaktan oklayabiliyorsun abi. Bir macera niteliğini taşıyacak bir şey yok. Ha, birebir kapışmaya bir şeye giremiyorsun hiçbir şeyle. O biraz sıkıntı. Trial Chambers daha bir mantıklı geliyor böyle göğüs göğüse çarpışma manasında. Trial Chambers'a gidebiliriz. Daha sonra da arkadaşlar benim biraz da bir tane daha kafa toplamam ve şey de lazım. İnci de toplamam lazım ki End portalının yerini bulacağız ve Dragon'u keseceğiz biliyorsunuz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer bu seriden keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.